Hocam, bir çocuğun öğrenmesini desteklemek için evde nasıl bir ortam oluşturabiliriz?
Aslında siz kendiniz yanıtlayabilirsiniz. Mesela ödevini yap deyince deneyim sunuyor muyuz? Sunmuyoruz. O zaman öğrenmesini desteklemiyoruz. O zaman öğrenmenin olabilmesi için deneyim olması gerekiyor. Deneyime geçelim. Hocam gezi dedi. Geziler yapalım. Gezi bir deneyim midir? Evet, deneyimdir. Peki, okullar birçok gezi yapıyor. Biz de çocuklarla gezi yapıyoruz. Ama gezinin sonunda çoğu zaman öğrenme olmuyor. Değil mi? Katılıyor musunuz? Müzeye gidiyor, sonra işte gördüklerini anlatıyor. Ne öğrendi? Hiçbir şey öğrenmedi. Yani çok az şey öğrendi. Ya da diyor, aa ben oraya gitmiştim diyor. O zaman deneyim tek başına yeterli değil. Bir şey daha gerekiyor. Uygulamayla deneyim aynı şey. O bir şeyi söyleyeceğim size ama bir araştırmadan bahsedeyim. Bir gruba kelimeler veriyorlar. Tamam mı? yirmi tane kelime veriyorum size. Bunu ezberleyin diyorum. Aynı yirmi kelimeyi size de veriyorum. Ama bir tane harfi eksik kelimelerin. Mesela çorap, O yok. Siz onu tamamlıyorsunuz. Çorap diyorsunuz. İşte kalem, A yok. Bakıyorsunuz, ha bu kalemdir diyorsunuz. Tamam mı? Size de ezberletiyorum. Sonra test yapıyorum. Hangi gruptan daha çok ezberleyen çıkmıştır? Kendi tamamlayandan mı, tamamlamayandan mı? Tamamlayandan değil mi? Neden? Çünkü bilişsel olarak düşünme sürecine girdi. O zaman deneyimin olabilmesi için aynı zamanda çocukların düşünme sürecine girmesi lazım. Yine soralım, okullarda ne kadar çocuklar düşünme sürecine giriyor? Çok az. Ve öğrenme de az oluyor. Başlıyor öğretmen, çoğu okulda, öğrenmeyi sağlayan okullarda biliyorum ben. İşte müfredatı aktarıyor. Müfredatı aktarıyor. Hem deneyim olmadığı için hem de düşünme olmadığı için okullarda az öğrenme oluyor. Peki okullarda az öğrenme oluyor. Okullarda ne oluyor? Bilme oluyor. O zaman bilme ile öğrenme ya da bilme ile anlama arasındaki fark ne? Bilme şu, bağlamdan bağımsız, yani konteksten, bağlamdan bağımsız bilgileri hafızada tutmaktır. Tamam mı? Türkiye'nin başkenti neresi? Ankara, bildik. Anlayabilmeniz için, anlayabilmeniz için o bilginin ne anlama geldiğini, neden o bilgi oluşturulduğunu ve o bilgi hangi temel kavramın ve prensibin parçası olduğunu bilmeniz lazım. Anlamada da bilme var. Anlamadaki bilme öz bilgidir. O ezberdeki ham bilgidir. Peki başkentlerle ilgili çocukların neyi anlamasını isterim ben? Başkentleri işlerseniz çocukların neyi anlamasını isterim ben? Bir ülke başkentini neye göre seçiyor?
Neden bir ülkede başkent var? Değil mi? Ee, daha önce anlattım programda. Çocuk böyle e, çok dahi bir çocuk. Bana başkentleri sordu. Başkentleri sordu. Ben de çoğunu bilemedim. Ben de bu soruyu sordum. Ülkeler başkentlerini neye göre seçiyor diye. Bazıları konumundan dolayı, bazıları büyüklüğünden dolayı, bazıları e, tarihi öneminden dolayı, bazıları güvenlikten dolayı. Tam farklı prensipler var. Çocuk bunu anlasa, bu şemayı zihninde oluştursa, bir ülkenin başkentine gittiğinde hemen orayı anlamlandırmaz mı? Anlamlandırır. Bilme işte, bilme, bilgileri hafızada birbirleriyle bağlaştırmadan tutma. O zaman ne oluyor? Geçen hafta sınav kaygısını konuştuk. O bilgiyi hatırlamaya çalışıyorsun. Sınav kaygısı olunca, sınav kaygısı olunca hatırlamakta da zorlanıyoruz. Bizim temel amacımız, bizim temel amacımız bilgi de olsun ama bilgi anlamanın bir parçası olsun. Çocuklar anlamlandırsın.
Hocam e, öğrenme doğuştan mıdır yoksa sonra mı kazanılır, sonradan mı kazanılır?
Öğrenme yetisi, becerisi mi?
Evet, öğrenme. Sonra da yani bir de bunu çok özür diliyorum, kesiyorum ama e, çevresel ve eğitim faktörü nedir? Ama doğuştan e, ne kadar bir de etkili hocam? Yani
Evet. Ee, bir kırlangıcı alsam, annesinden babasından ayırsam, bir odada büyütsem, köşeye yuva yapmayı becerir mi? Becerir.
içgüdüsel.
Ve bu içgüdü. Peki, çocuk doğduğunda, doğduktan sonra emmeyi becerir mi? O zaman ne bu? İçgüdü. İçgüdüsel. Tamam. Peki insan hayatının yüzde kaçı böyle? Yani hayatta yapabildiklerinin yüzde kaçı içgüdüsel, yüzde kaçı öğrenmedir sizce? İçgüdü çok az. İç dürtü var, onunla karıştırmayalım işte annelik gibi. İçgüdü var ama insan hayatını devam ettirebilmesi için çoğu şeyi öğrenmesi gerekiyor. Ve bu öğrenme nasıl oluyor? Model alarak, oyun alarak, oyun, model ve anlayarak oluyor. Peki, türleri incelediğimizde öğrenmenin en önemli olduğu tür hangisi? İnsan. Bunu nasıl anlıyoruz? Bunu nasıl ispatlayacağız? Nasıl ispatlıyoruz biliyor musunuz? Ya bilim insanları efsane. Nasıl ispatlıyorlar? Bir, türleri alıyorlar. Kaç yıl aralıklarla doğurduklarına bakıyorlar.
Ve yavrularına ne kadar baktıklarına bakıyorlar. Mesela fil iki yıl bakıyor. Tamam mı? Bakıyorlar. Çocukluk döneminin ne kadar uzun olduğuna bakıyorlar. Ergenlik döneminin ne kadar uzun olduğuna bakıyorlar. Bütün parametrelerde en uzun kimi? Kim? Biz, insan. O zaman çocukluk, e, ayrılma, bakım, kültürel yapı ne kadar önemliyse o türde öğrenme çok fazla oluyor. Ve efsane bir şey daha, bir araştırma daha söyleyeyim. Menopozdan sonra çoğu canlı hayatını bitiriyor. Üreme bitince yaşamama gerek yok diyor, bitiyor. Menopozdan sonra en uzun yaşayan kim? Yine insan. Neden? Yine öğrenme. Öğrenme bizim için o kadar önemli ki çünkü insanın var olması için kültürel yapıya ihtiyacı var. Kültürel yapının da çocuklara aktarılmasına ihtiyacı var. Onun için kültürel yapı da öğrenmeyle oluyor. Onun için öğrenme bizim için çok önemli. Eğer öğrenme bizim için çok önemli ise o zaman çocukların öğrenmeye hazır doğması lazım. O zaman öğrenme kapasitesi en yüksek canlı insan ve en meraklı canlı yine insan. Ve doğuştan bize bu merak verilmiş, değil mi? Çocuklar ne kadar meraklıdır. Her şeyi karıştırır, her şeyi ağzına atar. Biraz büyüyünce her şeyi sorar. Onun için öğrenme o kadar önemlidir ki e, en bize de bunu desteklesin diye bu merak verilmiştir. Buyurun.
Hocam merhabalar.
Merhaba.
Çocuklarda öğrenme stili nedir?
Eğer bizim klasik anlamda görsel, dokunsal, işitsel bu anlamda soruyorsanız araştırmalar çok açık ve net. Ee, öyle bir öğrenme stili ayrımı yok. Hatta çok güzel bir kitap var. Ee, Eğitimde ve Psikolojide elli Mit diye. Orada bilimsel kanıtlarla böyle bir öğrenme stilinin olmadığını çok net görüyoruz. Farklı bir öğrenme stilleri var. O da şu. Ee, mesela bazıları hani e, eve buzdolabı gelir ya da bir şey gelir işte. İlk önce okursunuz, sonra onu kurarsınız. Bazıları da okumaz, direkt kurar. Değil mi? Böyle farklı öğrenme stilleri var ama o dediğiniz anlamda öğrenme stilleri yok. Başka soru var mı? Devam edeceğim. Evet.
Ee, zeka sabit midir yoksa öğrenme ile gelişebilir mi hocam?
Onun doğrusu yanlışı yok. Geçen programlarda bahsetmiştim. İnancınız önemli. Geliştirebileceğine inananlar geliştiriyor. Geliştiremeyeceğine inanmayanlar geliştirmiyor. Zaten dikkat ederseniz onun adını da zihin dedik. Zihin ne demek? Neye inandığınızdır. O, o orada iki tane güzel araştırma anlatayım size. Şimdi otelde yapılıyor bu araştırma. Oda temizliği için çalışan insanlar var ya, e, housekeeping deniliyor, tamam. E, bir gruba diyorlar ki, siz çalışıyorsunuz, Ee, bu fiziksel bir güç. Odaları temizliyorsunuz. Evet. Buna devam edin. Buraya geliyorlar. Diyorlar ki siz odaları temizliyorsunuz, çalışıyorsunuz. Biliyor musunuz? Siz burada işte şu kadar kalori yakıyorsunuz ve bu çok iyi sporlardan bir tanesi. Spor değil de egzersiz. Siz aslında her gün inanılmaz bir egzersiz yapıyorsunuz diyor. Tamam mı? Ve aynı şekilde insanlar hayatlarına devam ediyor. Sonra bakıyorlar yaptığı işi egzersiz olarak kodlayanlar kilo vermiş. Zihinleri onu o şekilde kodluyor. Bu ara çok ünlü bir araştırma vardır. bin dokuz yüz ellilerde altmışlarda yapılmış. Bir grup öğretmene diyorlar ki, öğrencilere diyorlar I Q testi yaptık. En iyi öğrencileri size veriyoruz. Bir gruba da I Q testi yaptık. İyi olmayan öğrencileri size veriyoruz. Ben sizin iyi olduğunuzu varsaymaya başladığımda size davranışlarım değişiyor ve sizin notlarınız daha çok artıyor. Onun için zeka, öğrenmeyle zeka değişir mi değişmezden ziyade buna inanıp inanmadığınız önemli. Zaten buna da gelişim odaklı zihin deniliyor. Onu da zaten geçen hafta işledik. Evet, buyurun.
Peki hocam, çocuklarda merak duygusunu ve öğrenme isteği nasıl teşvik edilebilir?
Teşvik etmeye ihtiyacımız var mı sizce? Yok. Çocukları, üç yaşındaki çocuğu meraklandırmaya gerek var mı? Yok, zaten meraklı. Peki bu soruyu biz niye soruyoruz? Hep soruluyor bana. Niye soruyoruz? Çünkü biz onların meraklarını öldürüyoruz. Öldürdüğümüz için sonra hadi tekrar nasıl, nasıl onu canlandıracağız diye derde düşüyoruz. Bir soru da alayım, devam edeceğim. Buyurun.
Ee, hocam öğrenmekle e, yetenek arasında nasıl bir ilişki kurulabilir? Öğrenmekle bir şey yeteneğe dönüştürülebilir mi?
Şimdi şöyle, e, güzel soru. Yetenekle beceri arasındaki farkı soruyorsun aslında sen. Yetenek bizim doğuştan yapabildiklerimiz, doğuştan getirdiğimiz ve yapabildiklerimiz. Bunu çalışarak siz beceriye dönüştürebilirsiniz. Çalışmazsanız hani derler ya gizli yetenek, çok büyük yetenekti harcandı. Demek ki bu beceriye dönüşmemiş. Onun için zaten eğitim burada önemli oluyor. Bizim doğuştan getirdiğimiz yetenekler beceriye dönüşmesi lazım. Şöyle düşünün, benim diyelim ki benim inanılmaz bir müzik kulağım var. Diyelim mesela hemen ritme uydum. Siz de beni gözlemlediniz altı yaşında. E şimdi benim bir yere yönlendirilmem lazım değil mi? Bir beceri kazanmam lazım. İşte eğitim sistemi onun için önemli. Bilme neydi? Hafızada tutma. Öğrenme neydi? Anlama ve öğrenme. Bir şeyleri deneyim sonucunda şemalar oluşturmak ve o bilginin ne anlama geldiğini, neden geçerli olduğunu Bilmek. Bakın anlamada da bilmek kullandım. Anlamadaki bilmek öz bilgidir, diğeri ham bilgidir. Öyle çevirdim. Aslında biri informa, informasyon diyorlar ya, biri bilgi. Sadece hafızanızda tuttuğunuz şeyler. Şimdi bir soru soruyorum size. A, öğrenmenin, anlamanın, an, anlamayla gidelim. Anlamanın olabilmesi için sadece deneyim yetmiyor dedik, doğru mu? Bir de düşünme sürecine girecekler dedik. Tamam. Deneyim yaptı, düşünme sürecine girdi çocuklar. Peki ben çocuğun anladığını nasıl anlayacağım? Sınavla anlayabilir miyim sizce? Sınavlarla zor anlarım. Sınavlarla neyi anlarım? Çocuğun ne kadar bildiğini anlarım. Ne kadar anladığını anlamam. Şöyle örnek verelim. Ben size pasta yapmayı öğrettim. Tamam mı? Pasta yapmayı öğrettim. Şimdi ben size bunu öğrettim mi, öğretmedim mi? Şimdi şöyle bir test yapsam. Evet, bir kilo una kaç yumurta giriyordu? İki. Evet, çok doğru. Evet, yumurta, un, başka ne giriyordu? Şeker. Evet, çok doğru. Evet, pasta kursunuzdan on soru sordum. Hepsini bildiniz. Artık siz pastacısınız. Olur mu? Olmaz. Siz pasta yapmayı öğrenmediniz. Pasta yapmayı anlamadınız. Pasta ile ilgili bilgileri ezberlediniz. O zaman anladığınızı nasıl anlayacağım ben sizin? Evet, gelin bakalım diyeceğim. Pasta yapın. Şimdi siz pasta yaptınız. Pasta yaptınız. Peki ben sizin pasta yapmayı anlayıp anlamadığınızı sadece pastadan anlayabilir miyim? Anlayamam. Niye anlayamam? Çünkü belki YouTube açtınız yaptınız. Belki baktınız yaptınız. O zaman deneyim artı düşünme anlamaya sebebiyet veriyor demiştik. Anladığınızı nereden alacağım? Bir deneyim lazım, bir şey daha lazım. Orada ne? O ne biliyor musun? Uygulama deneyim demek zaten. Açıklama. Açıklama. Evet, pastayı nasıl yaptığınızı açıklayacaksınız. Ben de size soracağım. Pastada yumurta oranını arttırırsam unda nasıl bir değişiklik olur? Siz malzemeler arasındaki ilişkiyi anlamlandırıp bir şema kurdunuz mu? Bana açıklama yapmanız lazım. Peki o zaman sınavlarla anlamayı ölçmek çok zor. Sınavlarla neyi ölçeriz? Bilmeyi ölçeriz. Anlamayı ölçemeyiz. An ölçüyor, ölçen sınavlar var ama zor. Zor. Biz ne istiyoruz? Çocuklar düşünme sürecine girsin, deneyim yaşasın. Sonra anlayıp anlamadığını anlamak için de deneyimini bana sunsun ve onu açıklasın. Ama sınavlarda tabii ki böyle bir açıklama şansı yok. Çocuğun da anlayıp anlamadığını anlamıyoruz. İngilizce eğitiminde de öyle. İngilizce öğrenmiyor çocuklar. İngilizce ile ilgili bilgileri öğreniyor, grameri öğreniyor.